Allah'ıma hamdolsun ki bize burada bu gururu yaşattığı için binlerce kez şükürler olsun. Ben kısaca kendimden biraz bahsederek konuyu toparlamak istiyorum. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki Zonguldak Çaycuma Kayabaşı Köyü doğumluyum. Beş kardeşli bir ailenin en büyük ferdiyim. Babam madenci ve Killi Bölüm Mahallesi'nde biz doğduk, büyüdük. Bütün gençlik yıllarımız oldu, orada oldu. Zonguldak'ta maalesef sadece madene endeksli bir şehir olduğumuz için biz İstanbul'a gitmek zorunda kaldık. Ve bir şirkette en alt kademede kalite kontrol elemanı olarak başladığım yerde Allah'ıma hamdolsun en son beş yıl sonra fabrika müdürü olarak görevimi ifa ettim ve ayrıldım. Bir ortağımla beraber hikayeye başladık. Ortağım ilk şunu söyledim. Dedim ki biz seninle ortak olabiliriz ama ben zoru seviyorum. Zoru başarmayı seviyorum ve marka olacağız dedim. Ve ondan o sözü olarak önce Türkiye'de sonra Avrupa'da marka olacağız. Yol, yol haritasıyla beraber yola çıktık. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. İstanbul'da dört yüz kişi çalışan bir fabrikamız oldu. Dünyanın bir ucu olan Güney Afrika'da bir fabrikamız oldu. iki yüz elli kişi çalışıyor ve kendi ülkemi bayrağımı dalgalandırmayı Allah'ım bana nasip etti. Binlerce şükürler olsun. Ve kendi şirketimizde üç yıl önce dedik ki artık bizim şirket, bizim memleketimiz bunları hak etmiyor. Bizim memleketimiz büyümesi lazım. Bu şehre bizim borcumuz var, vefa borcumuz var. Geri dönmemiz lazım. Kendi şirketimizi Zonguldak Çaycuma'ya geri getirdik. Allah Allah'a tekrar hamdolsun ki kendi memleketimizde Çaycuma'da dört yüz çalışan arkadaşımıza işe aşağı vesile oluyoruz. Sizlere bunu niye anlattım ben? Neden anlatıyorum? Bizden değerli beş tane vekil adayımız var. Vekil kardeşlerimiz var, dava arkadaşlarımız var. Hepimizin melekeleri farklı, hepimizin yetenekleri çok farklı. Ben bir sanayiciyim, ben bir yatırımcıyım, ben bir İslam'dan anlarım, yatırım yapmaktan anlarım, ihracat yapmaktan anlarım, yönetmekten anlarım. Cumhurbaşkanımızla bu dava, dava arkadaşlığına, yol arkadaşlığına çıktık ve tekrar hamdolsun, şükürler olsun. Ben Cumhurbaşkanımıza nasıl katkı sağlayabilirim? Onun bu kadar bu ülkeye dertlendiği noktada, gününü gün etmediği noktada, ailesini, kendi sağlığını, özel yaşantısını feda ettiği noktada biz de bir kum tanesi olabilir miyiz diye bu davaya gönül verdim. iki bin üç yılından beri iki bin üç yılından beri bu davada üye olarak başladığım noktada İstanbul'da görevler aldım. Son olarak da Muammer Başkanımızla beraber yol yürüyerek de il başkan yardımcısı görevini ifade ettim. Hamdolsun Allah bize çok güzel görevler veriyor. Allah bize çok güzel işler başarmayı nasip ediyor. Binlerce şükürler olsun.
Sizden sadece şunu istirham ediyorum. Biz Ahmet Vekil'le beraber yol arkadaşlığı, yol kardeşliği yaptık. Belki bizden şunu bekliyorlardı. Tıskaoğlu da, Çolakoğlu, rakip, bunlar çalışmayacak, bunlar davaya küsecek. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Biz inandığımız yolda yürüyoruz. Duamıza, eğer duamız hayırlısı diyorsak, eğer Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyoruz, dua ediyoruz diyorsak, bu bunu gerektirir. Nefsi duygumuzu pencereden aşağı attık, kol kola mücadele veriyoruz. Allah'ın izniyle de bunu zoru başaracağız birlikte. Buna da inanıyorum ben. Ben sizden şunu istiyorum. Dört günden beri sahadayız. Vekiller beraber hakikaten çok iyi bir şekilde sektörelde çalışıyoruz. S K M arkadaşlar bizi çok iyi yönetiyor, yönlendiriyor. Saha çok iyi arkadaşlar. Sahada inanılmaz bir teveccüh var, inanılmaz bir istek var, inanılmaz bir arzu var. Saha en az dört diyor. Dilek abla gözle beraberiz. Ama en az dört diyor. Dördü başarabiliriz. Bu çok zor değil. Samimi söylüyorum, bunu kalben söylüyorum. Çok zor değil. Sadece buna inanmak lazım. Kol kola girmek lazım. Nefsi duygularımızı pencereden aşağı atmak lazım. Cumhurbaşkanımızı tekrar balkon konuşması yapmak için herkes sahada birbirine mücadele edip artı bir kişi nasıl katabiliriz diye sahada olması lazım. Tek formül bu arkadaşlar. Tek formül bu. Son olarak şunları söyleyeyim. Çok sıkmak istemiyorum. Burası seçim programı, programımız değil çünkü. Ben hayatım boyunca hep zorları başardım. Hayatımda her iş zor oldu. Ama hamdolsun Allah'ım bana bunu başarmayı nasip etti. Benim başarmak ruhum da var. İnşallah biz dördü el birliğiyle kol kola başaracağız arkadaşlar inşallah.